Drive with me where your dreams go.
Bugünkü aracımız Skoda Superb. Güray Bey'in aracı. Aksaray'dan misafirimiz.
Hı.
Aracı komple P P F kapladık ve koruma altına aldık. Nasıl buldunuz?
Öncelikle e, North Garage servis olarak, çalışanları olarak memnuniyetimi dile getirmek isterim. Yapılan işlemi de çok gayet iyi, başarılı buldum. Güvenerek gelebileceğim adres olduğunu biliyordum zaten.
Teşekkürler.
Yanılmadım. Çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık.
Biz de teşekkür ederiz. Güzel,
North Garage'da aracımızı e, böyle bir güvenli paket haline getirmiş olduk. Teşekkürler.
hayırlı, güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Hoşçakalın.
The light I'm ready. The heart of the king. The light I'm ready.